Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. R on mood F C Mobile kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar F C Mobile'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ufak bir aranın ardından yaz tatiline girdik çünkü yaz tatili arası, sınavlar falan filan. İşte bildiğiniz işler. Bilenler biliyor zaten, öğrenciler hepsi kavramışlar. Bugün ne yapacağız? Bugün hesabımızda uzatmalar paketi göstereyim. Uzatmalar paketini açacağız on binlik. Şöyle nereden gösteriyorduk? Pardon, hemen hemen hızlıca hızlı, biraz telefon yavaş çalışmasa. Buradan yıldız seçimi yüz beş yüz sekiz arası on binlik paketi alacağım. Buradan açacağım. Paket açılımı yapacağız. Bunlardan yapamıyorum. Bunlar istemiyorum. Bunlar da çıkıyor. Bunlar da bir şey çıkmıyor. Yani bunlar kendi de açtım. Çok bir şey çıkmıyor. Bunlar açacağız ve beş bin cevherimiz var. beş bin cevhere harcayacağız. Paketlerimizi açacağız. Kasarsak coins kasacağız. Paketlerimizi açacağız. Takas makas işte öyle. Bu video biraz kısa olabilir ama olsun. Kısa olması da olabilir. Yani çok içerik yok bugün oyunla ilgili. İki tane paketimiz var. Hemen onlarla başlayalım. Yavaş açalım biraz. Süreyi de oynayalım mı şimdiki yani. yüz üç yüz dokuz arası bu paket var. Bilin, oynayanlar zaten biliyordur şu an. Kla-, Dünya şey, seçkin kulüp günlük sınırlı deste. yüz üç yüz dokuz arası karma versiyon. Her oyuncu çıkabilir. UTOTS. Hmm, sonra Aqua Inferno oyuncusu falan hepsi çıkabilir. Yüzde, yüzde altmış şansımız var zaten çıkması için. Yüzde, yüzde birden az da olsa yüzde dokuz çıkarsın be babacım ya. Çıkarsın ya. yüz sekiz de çıkabilir. Hadi be hocam. Hadi be hocam. Hadi be hocam ya. Yapma, kırma bizi be ya. Paketimizi açıyoruz. Haydi bakalım. Geliyor babacım, haydi. Haydi. Ha, hocam iyi bir şey. İyi bir şey istiyoruz. Bu arada sizi de e, açılırken like atıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim hocam. Beğenirseniz abonelik müthiş olur. Videolarımız hızla gelmeye devam edecek. Yaz ayında devam edeceğiz. Ve siz neler çıkardınız bu günler içerisinde? Onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Okuyacağım. Zaten yorum az geliyor. Gelse de okuyacağım yani. Okurum yani. Hatta öne çıkan bir yorum da yapabilirim bir dahaki videoya. Basalım hocam. yüz üç yüz dokuz. Haydi ya. yüz üç verme ya. yüz üç verme ya. Tots mu? yüz üç değil. İnşallah. Hollanda. Sağ bek. Dumfries. yüz beş Dumfries. Tamam. Dumfries de olur. Dumfries de olur. Hemen Dumfries'i de. Hoş geldin babuş. Hoş geldin kral. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. yüzde on beş şans. Güzel. Yok hayır. Yok. yüzde altmış elit oyuncudan yüzde on beşlik şansla çıkarmışız. Güzel. Adamsın be oğlum ya. Adamsın ya.
Tamam, Freeze geldi, hoş geldi. Şimdi e, şöyle bir sorunumuz da var. Yok, başka bir sorunumuz yok. Ve geldik Aqua Inferno. En çok satana gel. Neredeydi lan o paket? Heh. Vallahi güzel çıkardık. Yemin ediyorum güzel çıkardık. Geldik yüz dört yüz dokuz arasına. Aqua Inferno oyuncusu. Hocam bak. Bilmiyorum, vereceğini çok düşünmüyorum ama Sokrates olur, Van Persie olur, Hernandez olur, Eusebio olur, Van der Sar olur. Altı bizi şey yapmaz. Kurtarmaz yani. Sevindirmez. Haydi bakalım hocam. Günlük deste be. Aqua Inferno yüz dört yüz dokuz arası. En az yüz dokuz. Haydi hocam. En az zaten. En yüksek yüz dokuz ama biz en az yüz dokuz istiyoruz. Öyle bir şeyimiz var. Fransa. Thuram. Thuram. Vallahi Thuram dedim, Thuram çıkardım ya. Çok içten söyledim. İçten söyledim. Plea çıkar diye düşünüyordum. Thuram çıktı. Güzel güzel. Çok iyi çok iyi. Bu genler üst üste geliyor. Güzel, işte bu kadar ya. İşte bu kadar babacım ya. yüz yedi ya. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar abi. İşte bu. Yeah. Anlayan anladı işte. <laughs> Çok iyi ya vallahi, heyecandan biraz heyecanlandı. Evet, biraz sevincimiz abartı oldu ama güzel. yüz yedi, yüz yedi kötü değil, fena değil, harbi iyi. Kadroya, hatta kadroya da girer ama iki tiki kalsın çünkü onu takasa basmayı düşünmüyorum. Bu çok iyi oldu yani. Buradaki genler zaten ben çoğu oyuncuyu bastığım için toz zamanında biraz genimiz düşük kaldı, farkındayız. Aqua Inferno'ya hemen bir gelelim. Mesela biz şu an almak istesek kaç puan alabiliyoruz? Geldim ikinci haftaya. Thuram mesela, Thuram bakalım kaç puan edecek. Mesela biz Thuram şu an istesek, buradan almak istesek dört yüz elli puan harcıyormuşuz. Mesela ben bunu takasa gidip versem benim yüz yirmi puanım var. Kaç puan olur? yüz yirmi iki yüz kırk olur. iki yüz kırk da ne alabiliyoruz iki yüz kırka? yüz yedi yüz sekiz alabiliyoruz mu? Alamıyoruz büyük ihtimalle. Yok abi, alamıyoruz. iki yüz kırka yüz altı alıyorum ben. yüz altıyı ne yapayım? yüz yedi çıkarmışım zaten. Basmıyorum. Hoş geldin Thuram kadromuza. Güzel. yüz dört yüz dokuz arasında yüz yedi müthiş ya. Müthiş. Harbi müthiş. Koy hocam kadroya koy. Şimdi en asıl en baba paketleri pakete geldik. Haydi hocam. Uzatmalar on bin haydi. on bin uzatmalar parçası. Haydi günlük seçimler. Yıldız seçimi. Haydi hocam. Güzel bir şey. Şansımız ne? Son günüymüş zaten. Yüksek yüzde bir hocam. Yüzde bir bak. Yüzde birden müthiş ya. Ya da yüz elli infer, Aqua Inferno parçası. Parça yüksek gelsin. Yani on yirmi gelmesin. Hadi. Bakmıyorum bak. Ee, videoda herkes ben yüzüm olmadığı için bakmadığımı düşünce, baktığımı düşünecek ama bakmıyorum. Harbi bakmıyorum.
Şimdi yavaş yavaş ekranın soluna doğru bakmaya başladım. Inferno elli parça gelmiş. Ya da direkt açayım mı? üç, iki, bir, bum. yüz altı Nico Paz ve yüz altı Huijsen gelmiş yani. Hocam çok da sevinemedik. yüz beş de maksimum yüz altı. Şu an Nico Paz da Huijsen de bana lazım mı değil. Ben bu etkinlikte zaten en az yüz altı alırım. elli parça alacağım. Emin miyim? Eminim. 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 Çok eminim. elli parça. elli parça. Kaç gelebiliyordu en az, ben kaç çıkardım? En az elli geliyormuş. elli çıkardım. Ayıp oldu. elli parçamızı aldık. Oyuncularımızı kadroya koyalım. Dumfries'i de koyalım mı? Dumfries'i de koyalım hocam. Dumfries'i zaten şu an neye basabiliyoruz ki Dumfries'i? Bugün güzel geldi ama yani düşken yüz dört yüz dokuz arası paketi açtık. yüz yedi geldi. yüz beş yüz sekiz yüz beş yüz dokuz ar yok. yüz üç yüz dokuz arası açtık. yüz beş geldi falan. Müthiş hocam. Müthiş yani. Kar, çok karlıyız. Şu an Ekitike'ye versen beş bin, iki bin beş yüz, yedi bin beş yüz oluyor. Gerek yok abi. Niye bas? Dumfries'in iki kartı var bu arada. Şunları hemen verelim. Berbatov'u da ver. Şöyle üç bin uzatmalar puanı vermiş olduk. Halloldu yani. Çok iyi. Vallahi çok iyi çıkardık. Buradan şunu da verelim. yüz yirmi, yüz yirmi bizim ne? Aa, elli puanımız e, gelen kutusunda. Çıktık. Gelen kutusu al dedik. Ve elli Aqua Inferno parçamızı da aldık. Arkadaşlar bu videomuz bu şekilde. Hesabımızdan şey iki bin ve üç bin cevher paket açılımı yaptık. yüz yedi gen Turan, yüz beş gen Dumfries çıkardık. Ee, yüz beş yüz sekiz arası uzatmalar paketinden, on binlik uzatmalar paketinden de gittik. yüz altı yüz yüz altı geldi iki tane ama biz gittik elli puan almayı tercih ettik. O Inferno'da harcarız diye. Bakalım bu parçaları daha ne kadar biriktireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz adamım. Bay bay.